Hi kids. Şimdi sizinle yedinci ünite yani Jobs ünitesine bakalım. Jobs ünitesi bildiğiniz gibi mesleklerden bahseden bir ünite bize. Ne yapacakmışız burada? Describing what people do. İnsanların ne yaptığını tanımlayacakmışız. Expressing what people like. Express ifade etmek. İnsanların ne sevdiğini, like sevmek de biliyorsunuz. Ne sevdiğini ifade etmek ve making inquiries. İşte şu şöyle yapar mı, bu da böyle yapar mı, bu bunu sever mi diye bazı tahkikat yani araştırmalar, sorular, basit sorular soracakmışız. Track forty-nine, Listen and Follow. Dinleyip e, dinleyip takip etme etkinliği var. Dinleyelim bakalım güzel bir şarkı mı?
Page eighty.
No, no, not this one. Okay. Let me see. yedinci ünite playlistine geçelim. Evet.
Unit seven. Jobs. Page ninety-four. one. Listen and follow.
Dinle, takip et.
Hello, Amy.
Hello Amy. Bu kız Amy demek ki.
Hello, Mister Roberts.
Who is he?
He's Mister Roberts, the postman.
Evet. Bu da mister Robert, Postman.
And this is Mister Spencer, the baker. Good afternoon, Mister Spencer.
Bu da Baker, mister Spencer.
Good afternoon, Amy.
Hi, Amy. How are you?
Bu da Postman.
Great, thanks.
Bu adam da
And you? Miss Moore is a florist.
florist yani çiçekçi diyebiliriz sanırım.
I see. Hey, Amy, I am here.
And this is my brother, the gardener. <laughs>
Kardeşine de gardener, bahçeci, bahçıvan diye şaka yaptı. Halbuki kardeş ona iyi yüreklice merhaba Amy demişti. Enteresan yani. Çok kötü kalplisin Amy.
Page
Diğerine geçmeyelim hemen. Ha, geçelim ya da. Ya okuyacak işte, ben size okuyayım. Farmer, çiftçi. Dentist, dişçi ya da diş hekimi. Nurse, hemşire. E, aynı kişi bunlar. Boş kalan vaktinde hemşirelik mi yapıyorsun diş hekiminden çıktıktan sonra, anlamadım. Teacher, öğretmen. Policeman, polis adam ama kadınsa ne olur? Police woman olur. Fireman, itfaiyeci. Waiter, garson. Chef, adı üstünde chef. Singer, şarkıcı. Vet, veteriner tabii ki de. Listen and follow. Artık listen and follow'u öğrenmişizdir. Listen. Şuraya kötü bir kulak çizelim. Dinle demek. Follow da ne demek? Takip et. Dinleyip takip edelim. elli bir.
Three. Listen and follow.
Patty and Bob are studying the jobs.
Patty and Bob.
Look, Bob. What's his job?
Patty böyle mi yazılıyor?
He is a dentist.
Bob.
Fine.
Şimdi bu dentistmiş.
Where does he work?
At the hospital.
Nerede çalışır? At a hospital.
Excellent!
Bir hospital'da.
Look at picture two. What does she do?
She is a waitress, and she works at the restaurant.
No.
Very good. You are ready for the exam, Bob.
Thank you, Patty.
Bu da bir waitress. Waitress nerede çalışır dedi. At a restaurant. Bir restoranı. At a restaurant. Tamam. Work in pairs. Çiftler halinde çalışın. Ask and answer. Sor ve cevapla. Miss Todd. What does she do? Bayan Todd. Ne iş yapar Bayan Todd? Hanımefendi. She is a nurse. O bir hemşiredir. Nereden anladın? Üzerine her beyaz giyen hemşire olmuyor ama evet. Evet. Birazcık daha bence yardımcı olabilirdin o konuda. Missus Tuna. Missus Tuna ne olabilir o zaman? Miss, Missus Tuna. What does she do? She is a teacher. Birazcık daha küçültelim. Mister Demir. Bunların sonuna niye nokta koymamış? Normalde nokta olur bunlarda. He is a, what does he do? He is a teacher. Mister Michael, what does he do? He is a vet. Missus Peters, she is a, az önce de geçen bir sözcük, waitress, yani bayan garson. Erkek olsaydı waiter olacaktı. Mister Jackson, what does he do? He is a farmer. Listen and write the names. Ya dinlemeye bile gerek yok. Bu postman, bu chef, bu doctor sanırım. <laughs> Dinlemeye gerek yok dedim ama aslında bunu dinlesek daha iyi. Bir ihtimal nurse de olabilir ama stereoskopu falan var. Bu muhtemelen doctor. Ve tabii ki burada da öğretmenimiz yani teacher var. Geçtik. Work in pairs, çiftler halinde çalışın. Ask and answer, sor ve cevapla. Where does a waiter work? Bir garson nerede çalışır? At a restaurant, resto- bir restoranda. What does he like doing? O ne yapmaktan hoşlanır? Serving. Bakın bu üniteyle ilgili sevmediğim şey bu. Ya bir garson ne yapmayı sever?
E, yemek servis etmeyi sever. Ya ne alakası var? O onun görevi. Sevmek zorunda değil. Belki de adamın en nefret ettiği şey yemek servis etmek ama <laughs> paraya ihtiyacı olduğu için çalışıyordur ki dünyada pek çok insanın böyle zaten hayatı. E, niye burada like'a gerek duymuş? Yani like öğretmenin bir milyon tane daha yolu var. Ama yapacak bir şey yok. Bu ünite böyle. Biz de böyle <laughs> anlatalım bari. What does she like doing? Burada bir öğretmenimiz mi var ya da hemşiremiz var. Evet, hemşire. What does she like doing? O ne yapmayı sever? Yazalım. Şöyle yakınlaşayım. What does she like doing? Bu şu anlama geliyor. O ne yapmayı sever? O insanlara yardım etmeyi sever. She likes helping people. What does, aynı soru ama he ile yazdığımı düşünün. What does she yerine he koydum buraya. Öyle düşün. What does he like doing? He likes, mesela hırsızları yakalamayı sever. Catching thieves. What does she like doing? Bu bir öğretmene benziyor. Um, she likes çocuklara ders öğretmeyi sever. Teaching children. Children biraz daha güzel yazayım bilmiyorsanız. Evet. What does he like doing? O ne yapmayı sever? He likes singing. What does he like doing? He likes delivering mails, posts. He likes, o sever. Ne yapmayı? Delivering mails. Postaları yani gönderileri dağıtmayı. Mails ya da buraya mails yerine posts da ol- olabilir. Fireman ne yapar? He likes e, putting out fires. Bir an aklıma söndürmek gelmeyecek mi diye düşündüm ama tabii ki de geldi. Putting out fires. Fire, yangın countable'dır herhalde ya. Neyse. Listen and number. Dinle ve sırala. fifty-three.
Listen and number.
One,
Hello, I work at an animal shelter and I help animals. I like helping animals.
At an
Doctor? No, I am a vet.
animal shelter dediğine göre bu one olacak. Yani bir hayvan barınağında çalışıyormuş.
two. Hi, I work at the airport. I like flying planes.
Airport'ta çalışan kim olabilir?
My job? I am a pilot.
Pilot kendisi de söyledi. O zaman bu iki olacak.
Three.
Three.
Hello. I work at the police station.
Police station'da çalışıyormuş.
I like directing the traffic. Yes, you are right.
Trafiği yönlendirmeye yardım ediyorum polislerin.
I am a policeman.
Ve geriye de şef kaldı.
Four.
Hi, I like cooking. I work at a restaurant.
Cooking, yemek pişirmek.
Am I a waiter? No, I'm a chef.
Hadi dinleyin, şarkı söyleyelim bakalım sesimiz şarkı nasıl? Lirikler yani şarkı, lyrics şarkı sözü demek.
Page ninety-eight.
Şarkı sözü bu arada yüz elli iki sayfada varmış.
Eight. Listen and sing.
What's your job?
What's your job?
Where do you work?
Where do you work?
I am a doctor.
I am a doctor.
I work at a hospital.
I work at a hospital.
What's your job?
What's your job?
Where do you work?
Where do you work?
I am a teacher.
I am a teacher.
I work at a school.
I work at a school. What's your job? Where do you work?
What's your job?
Hey, hey.
Where do you work?
You work? Hey, hey.
I am a pilot.
Pilot.
I work at an airport. What's your job?
Çok kötü bir şarkı.
Where do you work? What's your job? Where do you work?
İcracı yani şarkıyı seslendiren, sanatını katan arkadaşımıza saygısızlık etmek istemem. Harika bir iş çıkarmış. Elinden geleni yapmış ama. Şarkı kötü, ne yaparsın? Tom is a chef. He works at a restaurant. Tom bir şef. Restoranda çalışır. He likes cooking. O ders çalışmayı, pardon yemek pişirmeyi sever. Ders çalışmak nereden çıktı? Hadi bununla ilgili ben Sally'yi size anlatayım. Sally is a teacher. She likes teaching. Mary is a vet. She likes healing animals. Hayvanları iyileştirmeyi sever. Mesela Maria is a singer. She likes singing. O şarkı söylemeyi sever. Jim is a, P, e, Jim is a pilot. He likes flying. Uçmayı sever. Look at the given clues. Verilen ipuçlarına bakınız and talk about Mister Jenkins. Bay Jenkins ile ilgili konuşun. What's his name? Adı ne? Tom Jenkins. Where is he from? Nereden? England'dan. What is his job? Farmer, çiftçi. Where does he work? Nerede çalışır? Farm, çiftlikte. What does he like? Neyi sever? Sebzeleri. Vegetables yani. Read the Excuse me Miss Peters, where do you work? Nerede çalışıyorsunuz? Affedersiniz ama Miss Peters nerede çalışıyorsunuz? I work at school. Bir okulda çalışıyorum. Are you a teacher? Siz bir öğretmen misiniz? Yes, I am. Evet, öyleyim.
Read and put the sentences in correct order. Merhaba ile başlar genelde e, ikinci cümle. Şimdi bu merhaba demiş zaten, ikincisi de ona karşılıklı merhaba diyecek. O yüzden bence bu iki olur. Merhaba, adınız ne? Hello, my name is Henry Abo. Hmm. Ondan sonra Patty muhtemelen işin ne diye soracak. Bu arada Patty'nin yazışı bir tane daha T harfi gerekiyormuş. Patty iki T ile yazılıyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Çok yaygın bir isim değil sanırım. Bilmiyordum çünkü. What's your job? üç numara bu olsun. I, hmm, I'm a teacher. Ben bir öğretmenim. Sonra Patty diyecek ki nerede çalışıyorsun? O da diyecek ki bir okulda çalışıyorum. Hadi bakalım. Burada proje zamanı bir poster hazırlamanız gerekiyor. İnsanların yaptığı işler ve çalıştıkları yerler hakkında. Mesela he is a chef, he works at a restaurant. O bir şef, o bir restoranda çalışır. She is a doctor, she works at a hospital. O bir doktordur, bir hastanede çalışır. Bir kim? Bir waiter. Erkek garsona ne diyorduk? Waiter. Siyaha geçmek istiyorum şu anda. iki. Pilot. Three. Bu kimdi? Gardener mı? Evet. Yo, farm, ben bahçıvan zannettim. Bahçıvan değilmiş o. Çiftçiymiş. O zaman farmer. Four. Dörtteki kişi fireman. Fireman'ın diğer yaygın kullanılan adı artık daha çok şunu kullanıyorlar. Firefighter, çünkü bu gender neutral bir isim. Yani cinsiyet bildirmediği için man'di, woman'dı, onu eklemeye gerek kalmıyor. Firefighter, yangın savaşçısı deyince firefighter, fireman ikisi aynı şey diye düşünebiliriz. Sadece fireman erkek olmak zorunda, firefighter erkek olmak zorunda değil. Çünkü fireman'ın sonunda adam lafzı var. altı. Bu ne? Bir diş hekimi, yani dentist. What? Al, ha, pardon, beş ile altıyı karıştırmışım. altıda singer varmış. Hay Allah beni ne yapmasın. Burada da dentistimiz var. Thank you dentist. Dişlerinize iyi bakın çocuklar. Günde en az iki defa. Match the pictures with their words. Şimdi teaching, ders anlatmayı kim yapar? Teacher, yani Missus Parker yapar. Singing, şarkı söylemeyi kim yapar? Burak yapar. Burak, Burak diye yeni zamanda bir şarkıcı biliyorum. Önceden Hmm, vardı tabii de. Şu anda Buray var. Onu seviyorum. Cooking. Cooking'i kim yapar? E'yi mesela. Robin mi yapar? Evet, muhtemelen Robin yapar. O yüzden E harfi de buraya. Flying'i kim yapar? B'yi Peter yapar. Dancing'i de Sally yapsın. Now work in pairs. What does Peter do? Peter ne iş yapar? He is a pilot. What's Robin's job? Robin'in işi nedir? Robin is a cook ya da chef. What does Burak do? Burak is a singer. What does Missus Parker do? Missus Parker is a teacher. What's Sally's job? Sally'nin işi nedir dersek de Sally is a dancer. Şimdi bunların mesleklerini bulalım. I like cooking. Yemek pişirmeyi kim sever? Chef sever. I like singing. Şarkı söylemeyi kim sever? Singer sever. Singer. I like growing fruit. Meyve yetiştirmeyi kim sever? Farmer sever. Hmm. Şefi de işaretlemiştik. I like flying planes. Uçak uçurmayı kim sever? D. Pilot sever. I like dancing. Dansı kim sever? Dancer sever. Helping animals. Hayvanlara yardım etmeyi kim sever? Tabii ki vet sever. Bu da B harfi olacak. Kendinizle ilgili hmm, cevaplar vereceksiniz. Burada anneniz ne iş yapıyor? Mesela ev hanımı mı çalışıyor mu? Doktor mu? Burada herkesin mesleğini yazın. Eğer ev hanımıysa anneniz ve anneanneniz, o zaman buralara housewife yazın çocuklar. Housewife. Ev hanımı. Tamam. Aunt yani teyzeniz için aynı şeyi yazmanız gerekebilir belki. Tick six jobs and cross six actions. Şimdi mesleklerin yanına tik atıyormuşuz. Aksiyon yani eylemlerin, o mesleklerin yaptığı eylemlere de cross atıyormuşuz. Dentist bir meslektir. Dentist. Waiter bir meslektir. Waiter. Fireman bir meslektir. Fireman. Vet bir meslektir. Çok bir iç içe girmesin bunları, küçülteyim yazımı. Sonracığıma Tailor ve chef de diğer mesleklerdir diyebiliriz. Tailor ve chef. Sonracığıma geriye kalan sözcüklerde zaten ne olacak? Cut, kesmek. Grow, yetiştirmek. Fly, uçmak. Examine, examine de muayene etmek, teşhis etmek. Teach, ders anlatmak. Eksik kalan ne kaldı? Serve, evet, yemek servisi yapmak, serve, hizmet etmek.
Track fifty-five'a göre yapalım bunu.
Four. And complete the one. I like helping people. I'm a nurse.
Nurse.
Two.
I work on a farm. I'm a farmer.
I'm a farmer.
Three.
I like singing. I'm a singer.
I'm a singer.
Four.
I work at a restaurant. I'm a waiter.
I'm a waiter. Cümleleri sıraya koyalım. What?
Unit seven.
Hey, hey, quiet please.
Job.
Ders yapıyorum ya burada, sessiz ol. Ah, sorry. Geri geldik. What does she do? Bunun doğru sırası bu olacak. He is a fireman. Where does Tom work? Tom nerede çalışır anlamında bir cümle çıkıyor buradan. Where does Tom work? She likes singing songs. Şarkılar söylemeyi sever. She likes singing songs. İşte dili birazcık pratik edince bu cümleler nasıl yapılıyor diye hiç düşünmeye bile gerek kalmıyor gördüğünüz gibi. O bir hastanede çalışır. Keşke bu H'yi diğerlerinde yaptığın gibi büyük yapsaydın ipucu olarak. He works at a hospital. Answer the questions. Where does a postman work? At a post office. Where does a doctor work? Bir doktor nerede çalışır? At a hospital. Where does a policewoman work? Bir polis kadın nerede çalışır? Poli-, ka-, kadın polis memuru. At a police station. Bir polis karakolunda, polis istasyonunda çalışır o da. Decode the message, then answer. W. What is, bakayım, evet doğru tahmin etmişim. What is your Job diye bir şey çıkıyor sanırım. Evet. What is your job? Yani senin mesleğin ne? What is your job? Cevap verelim. Mesela ben kendim için konuşuyorum. I'm a teacher ama siz bir öğrencisiniz. O yüzden I'm a student yazabilirsiniz kendiniz için. I can describe what people do and express what people like. E, ben bu ünitede çocuklar, e, öğretmenim insanların ne yaptığını tanımlayabilirim. İşte şu şu iş yapar, bu bu iş yapar diye ve insanların nelerden hoşlandığını söyleyebilirim. Mesela bir doktor insanları iyileştirmeyi sever diye saçma bir cümle mesela kurabilirim diyorsanız İngilizce'de buraya yes'i işaretleyin. Yok, benim bu konuda henüz sıkıntım var diyorsanız no'ya işaretleyin. Daha sonra geri dönün. Çalışmaya devam edin. Ve sorularda sonra make inquiries'de sorular sorabilirim. Yani o ne iş yapıyor falan filan diye. Burada dersimiz aa, cut and stick, bunu atlamışız. Hadi bunu da yapalım hızlıca. yüz altmış dokuzdan ben zaten videoya başlamadan önce kesmiştim. Bu singer olan A dancer likes singing, dancing. Bunu buraya yapıştırdım. A chef likes cooking. Şefi getireyim şimdi. Chef, come here chef. Buraya gel şef. Şef çok büyüksün şef. Niye bu kadar büyüksün? Ve sonra a vet. Vet'i getirelim. Come here vet. Sen de çok büyüksün vet. Niye bu kadar büyüksünüz ya? Ve bir de teacher. Teacher da buraya gelecek. Bunları yüz altmış dokuzdan kesip de sizin de yapıştırmanız gerekiyor. yüz altmış dokuza gidin. Alın makası elinize. Bu sırada yapıştırın. Mantığı anlaması çok basit. Burada teacher teaching yazdığı için, burada vet helping animals yazdığı için, burada dancer yazdığı için, burada da chef yazdığı için bunları yapıştırdım. İşte bu kadar. Bana eşlik ettiğiniz, kitaplarınıza bunları işaretlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir hatam olduysa affedin, sorunları yazın aşağıya, yardım etmeye çalışayım. Hatam varsa tekrardan özür dilerim. Hızlıca bunları yapmaya çalıştık. Allah'a emanet olun. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Tarihe bu kitabı, bu üniteyi not düşmüş olduk böylece. Bay bay.